Bugün sizinle birlikte Survivor adasındayız. Yeah. Evet arkadaşlar, maalesef ki bakın hiçbir şeyim yok. Fakir oldum. Çünkü arkadaşlar, eğer önceki bölümü izlemediyseniz kesinlikle izleyin. İsmail'in e, neydi ya? Evine T N T koyduk. İnşallah izlemez videomu. Ama şimdi oraya basınç plakasına basarsa bomba patlıyor. Evet, önceki bölümde videoyu bitirdiğim anda hayatta kalmaydım ya. İşte tam girdiğim anda yarım kalbim vardı. Tam eğilmeye çalıştım. Tam eğilmeden önce Creeper patladı ve pum öldüm. Neyse ki malum yedek eşyalarım var. Şöyle bir dakika. Bunları büyülemek şart. Şöyle. Şimdilik şu eşyalarla gezeceğim ya. Üf. Biraz kötü ama ne yapalım. Verimlilik bir tane. Bir dakika, hemen şu, çıkalım buradan. Aa, X P'm de kalmamış. Çok iyi. Burada X P olacaktı. Hepsine bu yeter. Şöyle. Aa, şey almayı unuttuk. X P aldık mı? Almışız. Ben şuradan şundan az önce açalım. Ah, neyse. Önce biraz X P toplayayım. Öyle yapacağım. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle arkadaşlar üç yüz aboneye doğru koşa koşa gidiyoruz. Oba kaç? İki büyük seviye. Yok ya. Hadi lan, ben gidiyorum o zaman biraz daha kısa. Şuradan da alayım. Ben şu zırhı alayım en iyisi. Evet. Evet doğru bence. Şöyle. Şunları şuraya bırakalım. Ben bunları boş boşa mı koydum? Şöyle şunu şuraya bir tek kazmam. Boş ver, kazma olabilir.
Bakayım büyülerine bakamadım ben. Ateş koruma. Koru, koruma bir. Koruma iki. Atılan cisim koruması bir. Tamam. Hemen şunu şuraya bir çekelim. Sadece kazmayı büyüyeceğiz. O kadar. Öf. Öf. Bir dakika. Lan. Şuraya gel. Pardon. Vereyim. Tamam. Böyle oldu. Çünkü şunu da takalım. Neyse arkadaşlar, bu videoda şöyle ben size gizli yerimi göstermedim. Bir dakika, şöyle girelim. Hiç ışık yok koymadım. Şöyle böyle olsun. Ve önemli değil. Hadi be, hadi be, çık kardeşim. Çok da önemli değil ama neyse. Hadi bir gidelim arkadaşlar, biz maden bulalım. Bir dakika. Maden nereden başlasın bence? Bir dakika, önce bir tane gece görüş almam lazım. İki tane. Bu arada arkadaşlar, eğer olursa sonraki videoda başkan seçimi olacak. Gelecek kırmızı bir verimli kalsın. Hı, o yedek kalsın bence. Abi daha bende çok eşya var da. Arkadaşlar ya korkuyorum, ben bunları kıracağım. Çünkü arkadaşlar ya İsmail, ya İsmail bunların altına T N T koyarsa. Bunu da kalmasını istemiyorum. Şöyle. Hah. Yine de altına bir şey koyabilirim ama neyse. Ne yapacaktık ha? Maden. Önce bir şuradan Biraz kum ve toprak arası kazmaya başladım çünkü dünya diye düşüyor ya fazla iş. Şöyle evet, bir adım. Aha, maden buldum. Bir dakika, biz hangi neydeyiz? Şöyle kolay verelim. Normal olsun işte. Bakın nerede o merdiven çektiğimiz? Şöyle kalsın. Üstünü de açalım. Videoda elmas, altın falan filan bulmamız gerekiyor. İnek, inek, inek. Çok inmemiz lazım. Çok, çok. Neyse böyle inelim. Tamam. İlk kırmızı olsun. Etrafta kazalım çünkü her an maden bulabiliriz. Şu anda oyun kasıyor. O kadar hızlı kasıyor. Yani o kadar hızlı kasıyor. Demir. Bir sürü demir buldum lan. Gel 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 gel. Lütfen. Lütfen. Hadi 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 hadi. İlla madene gidecek. Ya yeter kardeşim yeter. Oğlum sekiz dakikada taş kırıyorum ya. Bir izleyici moduna girelim bakayım. İzleyici modu geldi bu arada, bilmiyorum olursa. Burası neresi lan? Bir dakika arkadaşlar, şöyle izleyici modundan bir gezelim.
Şöyle burada duralım. Şöyle çekelim biraz. Şöyle. Ah, iskelet. Kalkanımı takmadım. Hayır. Öl. Kalkanım nerede? Kır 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 kır. Şöyle tamam, bunlar bana lazım. Altın elma. Çok iyi, çok iyi. Her şey. Her şey bize lazım. Ama kemikler hariç. Kemik. Şöyle şunu alalım. Kırmaya devam edelim. Şöyle tamam. Buraları alırız. Yine bir izleyici moduna girelim. Ama bu da bu izleyici modda son olsun bence. Çünkü çok dönmeyelim, yani hile olmuş olur. Şöyle izleyiciye geçtik. Skeleton. Şöyle şurada zor olsun diye tam Creeper'ın yanında. Hayır. Şöyle skeleton gelmeden ben bir böyle yapayım. Patlasana. Korkuyorum ben skeleton. Ne? Spawner. Ah! Çok fazla var. Bunları da kır, bu ne bir şey ya? Ne biçim şey ya? Hep çöp çıkıyor ya. Ne alaka, ne alaka? Arkadaşlar ben eğer sorarsanız niye izleyici moduna geçiyorsun? Çünkü arkadaşlar ay, yaratıcıya geçtim. Çünkü arkadaşlar blok kırmam kırarken sıkılırsınız diye şöyle maceraya geçiyorum. Güzel madene benzer bir yere gitmek istiyorum.
Şöyle. Burası olur mu? Tamam, burası olur bence arkadaşlar. Tamam, böyle. Kaç dakika? İki dakika. Böyle hemen şunu bir kıralım. Kıralım. Bir sürü kıralım. Aa, tamam. Bu videoyu belki madende bitireceğim. Bak. Oğlum. Vurma. Oğlum. Oğlum. Oğlum, oğlum vurma vurma vurma. Vurma vurma. Nasıl vuruyor? Ay. Öldüm. Ya sen iskelet yokken ne olacaksın? İskelet yokken ne oldu? Ne oldu? İskelet yokken dayak yiyor benim elimden. Be, kalbim de gidiyor. Yine az kalbimiz kaldı. Şöyle. Yemek var mı bizde? Tamam. Tamam. Şu kızıl taşları topladıktan sonra videoyu bitirelim. Bak. Oğlum. Sen çok mu kaşınıyorsun ya? Yeter lan. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar, videoyu madende başlatacağım bu arada yüzde yüz. Görüşürüz video. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Hadi bay bay.